Arkadaşlar herkese yeni bir çekilişten selamlar. Biliyorsunuz sticker defterimiz bitti ve bu harika sticker defteri sizlerden birine gidecek. Şöyle hemen ilk sayfasından itibaren size yakından ve detaylı olarak hem defteri göstereceğim hem de arkadaşlar çekiliş şartlarını anlatacağım. Bakın böyle sprunkiler vardı. İlk sayfaları sprunkilerle doldurmuştuk. Yine arkadaşlar 1000'den fazla sticker var. Videoları takip edenler zaten hangi stickerları yapıştırdığımızı iyi biliyordur. Takip etmeyenler de bu videodan detaylı şekilde hangi stickerlara sahip olabileceklerini görebilirler. Stickers defterimizin şöyle bir avantajı var arkadaşlar. Stickerları yapıştırıyoruz fakat stickerları tekrardan siz çıkartabiliyorsunuz ve başka yerlere, tabletlerinize, telefonlarınıza ya da defterlerinize ve kitaplarınıza yapıştırabiliyorsunuz. Daha sonrasında da boş kalan sticker defterini siz kendiniz de kullanabiliyorsunuz. Ve dediğim gibi bütün stickerları tekrardan sanki size verilmiş gibi kullanabilirsiniz. Tabi bazılarına birazcık dikkat etmeniz gerekiyor yırtılmaması için. Çünkü ben de bazen çıkartırken yırtabiliyorum. Ama o kadar çok var ki artık bir tane iki tanesi yırtılabilir. O tamamen sizin çıkarmanıza bağlı. Şöyle sevimli kapibaralardan yapıştırmıştık arkadaşlar. Bu çekilişimizin şartları diğer çekilişlerimizden farklı. O yüzden iyi dinleyin arkadaşlar. Bunda böyle bir sayfa etiketlemeyeceğim. Herhangi bir şey yapmayacağım. O yüzden de diğerleriyle aynı zannedip sadece çekiliş videosu başlığını görüp hemen geçmeyin lütfen. Çok önemli çünkü yanlış katılım sağlarsınız. Herhangi bir kanal etiketlemeyeceğim arkadaşlar. Bu deftere sahip olmak isteyen arkadaşlarımın yapması gerekenleri anlatacağım. Bu arada bütün kargolarımız gitti arkadaşlar. Şimdi artık yeni çekilişlerimiz ve yeni kargolarımız gelsin. Bakın böyle Elsa karakterlerimiz de vardı. Karlar Kraliçesi, Anna, Elsa. Şimdi arkadaşlar hem böyle yakından gösteriyorum, hem izleyin hem de lütfen dinleyin. Öncelikle yapmanız gereken ilk şey arkadaşlar bu kanala abone olmak. Kanala abone değilseniz zaten çekilişe katılamıyorsunuz. Daha sonra bu videoyu beğenmek. Bu videodan bir önceki bir video var arkadaşlar. Kawaii Kızları'nın. O videoya gidip o videoyu da beğenmek ve o videoya 3 yorum yazmak. Bakın o videoya 3 yorum yazmak. O videoya 3 yorum yazıp bu videoya da en çok yorum yazan 10 arkadaşımı arkadaşlar çekilişe katacağım. Şimdi tekrardan anlatıyorum, yanlışlık olmasın. İlk yapmanız gereken kanala abone olmak. Daha sonra bu videoyu beğenmek ve bu videoya çok fazla yorum yazmak.
Ama bunu dönüp dönüp yapabilirsiniz. Şimdi öncelikle bir önceki videoya gideceksiniz. Kawaii Kızları videosuna. O Kawaii Kızları videosunu beğeneceksiniz ve 3 yorum yazacaksınız. En az 2 kelimeden oluşan 3 yorum yazacaksınız. Bir daha o video ile başka bir işiniz yok. Daha sonra bu videoya da en çok yorum yazan 10 arkadaşım. Diğer videoya, bir önceki videoya 3 yorum yazmayan arkadaşlarımı almıyorum çekilişe. Orada bir kere 3 yorumunuz olacak kesin ve bir beğeniniz olacak. Videoyu beğenip 3 tane yorum yazacaksınız. Daha sonra bu videoya da bu şartı yerine getirip bu videoya da en çok yorum yazan 10 arkadaşımı çekilişe kuraya katacağım. Şartlar bu şekilde arkadaşlar. Diğer kanallara falan kattığımda yani 40-50 kişi oluyor. Çekiliş böyle çok değişik bir hal almaya başladı tabii ki katılım da arttıkça. Şimdi artık o şekilde yapmayacağız. Dediğim gibi bu kanalın bir önceki videosu yani Kawaii Kızları videosu arkadaşlar. Kanala böyle girdiğinizde zaten sıralama görünüyor. Videoları göster dediğinizde hangi sırada bu video, bu attığım videodan bir önceki video. Shortslar geçerli değil. Normal bir video var. Elf Kızları, Kawaii Kızları'nın. O videoyu beğeniyorsunuz, 3 yorum yazıyorsunuz. Sonra bu videoya tekrar geliyorsunuz. Bu videoyu beğeniyorsunuz ve bu videoya tam 7 gün sürecek çekiliş. 7 gün boyunca yorum yazmaya çalışın arkadaşlar. En çok yorum yazan 10 kişi. Ama bir önceki videoya 3 yorum yazma şartını da gerçekleştirmiş olmanız gerekiyor. O yüzden umarım iyi dinlersiniz. Açıklamalar kısmına tekrardan yazacağım bunu detaylı bir şekilde arkadaşlar. Bu en çok yorum yazan 10 kişi arasından da yine çekilişle birinize bu güzel sticker defterini hediye edeceğim arkadaşlar. Tam 1000'den fazla. Yani hiçbirinde saymadım, gerçekten 1000'den fazladır. Çünkü ufak ufak bir sürü küçük küçük stickerlar var. Bakın bu sevimli peluş canavarları çok çok bayılıyordum. Böyle çok güzel rainbow kızlar var. Yani bir sürü sticker var arkadaşlar. Her konseptten var ki hepsi sizin kullanabileceğiniz tarzda olsun diye farklı farklı bir sürü sticker yapıştırıyoruz biliyorsunuz. Çekilişe katılmayı unutmayın. Şöyle ben şimdi video bitene kadar sticker defterini size göstereceğim. Yine bakın burada çok güzel anime kızlar var. Anime sevenler muhakkak aranızda vardır. Anime kızları ben de çok seviyorum bu arada ve bir sürü anime kızı sticker'ım var daha arkadaşlar. Yeni tam 4 defterim geldi. Hemen hatta yeni deftere başladık bile arkadaşlar. Yeni defterimize başladık. O da bitince hemen onu da sizlere çekilişle göndereceğim. Bu arada diğer kanalımızda Elif ve Oyunları, onu da yine etiketleyeceğim. O kanalımızda da yarın arkadaşlar sizler için harika bir çekiliş geliyor. Onu da mutlaka takip etmeyi unutmayın. Çok güzel makyaj kitabımız vardı Elinas kanalımızda Kendin Yap. Onu sizlere hediye edeceğim. Aynı zamanda yanında bir sürü stickerlar, hediyeler sizler için hazırladım arkadaşlar. O videoda yarın yayınlanacak büyük bir ihtimalle. Muhakkak onu da kaçırmayın. Açıklamalar kısmında hangi kanal olduğunu yazacağım. Şimdiden abone olun, bildirimleri açın. Yarın çekiliş videosu geldiğinde onu da katılırsınız. Onun da şartları bununla aynı olacak muhtemelen.
Kısaca şartları tekrar açıklıyorum. Hemen bu kanala abone oluyorsunuz arkadaşlar, ücretsiz bir şekilde. Daha sonra bu videoyu beğeniyorsunuz ve bir sürü yorum yazıyorsunuz. Bir önceki videoya gidiyorsunuz. Kawaii Kızları'nın Elf Kızları serisi olan video yani. O videoya da 3 yorum yazıyorsunuz ve videoyu beğeniyorsunuz arkadaşlar. 3 yorum, sadece 3 yorum. Oraya çok fazla yorum yazmanıza gerek yok. O videoya sadece 3 yorum yazıyorsunuz. Bir beğeni atıyorsunuz. Şartlardan ilki bu. Ben çekilişi seçerken önce o videoya gideceğim. O videoya 3 tane yorum yazan arkadaşlarımın adlarını alıp sonra buradan en çok yorum yazana geçeceğim. Yani oradaki 3 yorum yoksa buraya isterseniz 1000 tane yorum yazın, çekilişe katılamayacaksınız. Bunu tekrardan belirtiyorum arkadaşlar. O yüzden önce gidiyorsunuz o videoya 3 yorum yazıyorsunuz ve videoyu beğeniyorsunuz. Daha sonra bu videoyu sürekli girin ve yorum yazın. Bu videoya en çok yorum yazan 10 kişiyi seçeceğim. Diğer şartı gerçekleştiren. O 10 kişi arasından da çekilişle arkadaşlar birinizin adını seçeceğiz ve sizlere hediye edeceğiz. Umarım en çok isteyen kişi kimse o kazanır. Öyle umut ediyorum arkadaşlar. En çok hanginiz istiyorsanız ona gider. Birçok kişiye sticker defteri gitti. Hepsi de çok beğendi, çok memnun. Hatta bir kişiye 2 tane bile gitmiş olabilir arkadaşlar. Şansınız çok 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 yüksek. Aynı hesap ya da farklı hesaplarla katılabilirsiniz. Tek hesapla katılım şartı yok. 10 hesabınız varsa 10 hesapla da katılabilirsiniz. 10 çekilişin 10 da size çıkabilir. Hiçbirinizi tanımıyorum zaten. Ve böyle olanlar da oldu. Yani aynı kişiler farklı hesaplarıyla çekilişi kazandı. O yüzden arkadaşlar şansınız çok yüksek. Yine aynı kazanan kişiler tekrardan kazanabilir hala daha. Tek hesapla katılan arkadaşlarım varsa başka hesaplardan da katılmaya çalışsınlar. Şansları çoğalır. Çünkü öyle yapan arkadaşlarımız çok fazla. 6-7 hesapla giren arkadaşlarımız var. Onların da şansı daha yüksek oluyor tabii ki. O yüzden siz tek hesapla ya da iki hesapla giriyorsanız birkaç hesap daha açıp onlarla da girebilirsiniz arkadaşlar. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Bunu tekrardan belirtmiş olayım. Bu şekilde masal kahramanları stickerlarımız da vardı. Hepsi sizin olacak arkadaşlar. Sticker defterindeki bütün stickerlar sizin. Bakın burada da çok güzel kıyafet giydirme kızları vardı ve yan sayfadaki anime gerçekten benim en sevdiğim sayfa. Bakın bunu çok seviyordum. Hatta nereye yapıştırayım diye çok karar verememiştim ama bu sticker defterine nasip oldu. Umarım en çok isteyen kimse ona gider. Çekiliş şartlarını açıklamalar kısmında tekrardan bir yazacağım arkadaşlar. Ve yarınki çekiliş için olan kanalı da etiketleyeceğim. O kanala çoğunuz abonesinizdir ama abone olmayanlar ve bilmeyenler açıklamalar kısmında Elif ve Oyunları kanalına da yine abone olup bildirimlerini açsın. Yarın da orada çok güzel bir çekiliş gelecek. O da 7 gün sürecek. Bu da 7 gün sürecek arkadaşlar. 7 gün boyunca bu videoya en çok yorum yazan ve bir önceki videoya 3 yorum yazan ve videoları beğenen arkadaşlarımın arasından 10 kişiyi kuraya alacağım. Ve o 10 kişi arasından arkadaşlar bir kişi bu sticker defterine sahip olacak kura ile. Burada da böyle Değişik o akım vardı ya, tung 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 sahur, pır pır patapim. Bunları seviyor musunuz bilmiyorum. Elif çok sevdiği için almıştık. Değişiklik olsun diye de bu deftere yapıştırdık. Hatta yeni deftere de bunlarla başladık. İkisinde de olsun diye. İşte arkadaşlar sticker defterimiz bu kadar. Gerçekten çok fazla sticker var. Hepinizi çekilişe bekliyorum. Hepinizin desteklerini bekliyorum arkadaşlar. Kanallarımın büyümesine ücretsiz şekilde yardımcı olduğunuz için şimdiden size çok ama çok teşekkür ediyorum. Bu defter bakalım hanginize gidecek. Umarım en çok isteyen kişiye gider. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.